Sevgili izleyenlerimiz, İyi Parti Merkezefendi İlçe binasındayız. iki bin yirmi üçün siyasi anlamda gerçekleştirecek olduğumuz son röportajıyla sizlerle karşı karşıyayız. Yanımızda İyi Parti Merkezefendi İlçe Başkanı Süleyman Bey var, Süleyman Semerci. Bugüne kadar çok fazlasıyla program gerçekleştirdik. Yakinen takip ettiğiniz hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bu program yılın son programı olması hasebiyle son derece önemli bizim açımızdan. Ve malum İyi Parti'de özellikle Ankara merkezde, Denizli'de önemli gelişmeler yaşanıyor. Üç isminden birisiyle, hatta son yapılan e, nüfus sayımına göre zannedersem Merkezefendi Pamukkale'yi geçiyor mu?
Evet, geçiyor. Bu seçimde e, seçmen ve nüfus olarak geçeceğiz.
Artık hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Bizi burada ağırladınız.
E,
Çok teşekkür ederiz.
evet. Ben sözlerime ilk önce e, Pençe-Kilit Harekatı Operasyon Bölgesi'nde hain saldırıyla on iki askerimizin şehit olmasından dolayı duyduğumuz üzüntü ve acıyı dile getirmek istiyorum. Ailelerine başsağlığı, sabırlar diliyorum. Şehitlerimiz ve kolluk kuvvetleri bizim için çok önemli. Türk milletinin başı sağ olsun. İnşallah bu hain saldırılar bir an önce biter, ülkemiz huzura kavuşur.
İnşallah. Zorlu bir kongre sürecinden çıkıp ilçe başkanı koltuğuna oturdunuz.
Evet, e,
Hakikaten bir de çok önemli bir dönemdi sizin oturduğunuz zamanlarda. Pandemiden çıkılıyor o dönemler. Önemli çalışmalar yaptınız. iki bin yirmi üçe dönüp baktığınızda e, karneyi sonradan soracağım da neler yaptık?
biz dört Aralık'ta üçüncü olan kongremizi yaptık. Merkezefendi İYİ Parti olarak. dört Aralık'tan sonra göreve geldik. E, göreve geldikten iki ay devam eden, takip eden günlerde toplantılarımızı yapıp görev dağılımlarını yaptık. Tabii bunları yaptıktan sonra görev dağılımları yapıldı. Kimlerin ne yapacağı belli oldu. üç Şubat'ta ilçemizde bulunan mahalle muhtarlarımızla mahallelerimizin dertlerini yakından takip edebilmek için, dile getirebilmek için teşkilatımızla beraber istişare toplantısı yaptık. Muhtarlarımızla beraber verimli ve güzel bir e, toplantı geçti. Toplantımızda elli mahallemizin kırk yedi muhtarı mevcuttu. Bu bizim için çok iyiydi. Bize çok faydası oldu. Muhtarlardan dinlemiş olduğumuz dertleri Merkezefendi'de temsiliyet e, durumuna göre İYİ Parti'yi temsil eden Fatih Coşkun'la beraber belediyeye iletip elimizden geldiği kadar tüm sorunları en aza indirip yok etmeye çalıştık. Ve birçoğunu da e, yerine getirdik istekleri. Devam eden altı Şubat'ta üzücü bir olay, Türkiye'yi yasa boğan deprem e, gerçekleşti. Allah tekrar nasip etmesin. Tabii bununla beraber biz parti olarak, merkez, genel merkezimizle bağlantılı olarak yardımlar toplamaya başladık. Elimizden gelenin bir fazlasını yapmak için e, uğraştık. Depremin dördüncü günü Pamukkale İlçe Başkanımız, o dönemki Pamukkale İlçe Başkanımız Turkay Bey ile beraber, Turkay Başkanım'la beraber deprem bölgesine gittik. Tabii işler acısı anlatılmaz, çok kötüydü. Allah'ım oradakilere yardım etsin. Ee, bizim bildiğimiz, aldığımız şeylere göre tam anlamıyla da şeyler yapıldığı gözükmüyor.
Biz o dönemin peşinde e, buradaki toplamış olduğumuz yardımları genel merkezimizle beraber istişare halinde o bölgeye iletip insanlarımızın e, rahata kavuşması için bir nebze de olsa elim üstümüze düşeni yapmış olduk. Depremin ardından. yirmi altı Şubat'ta ilimizde bulunan deprem bölgesinden gelen e, depremzedeleri toplayarak Yenişehir mahallemizde Mevlid-i Şerif okuduk. Ölmüşlerin rahmeti için dualar e, yaptırdık. Deprem bölgesinde gelen çocuklarımızın hayata tutunması, psikolojik destek veya e, o anı unutturmak için deprem bölgesindeki çocuklarımıza, denizdeki çocuklarımıza eğlenceler düzenledik. yirmi Şubat'ta Ramazan ayı ile beraber Denizli'de daha önce köy statüsünde olup şimdi mahalle olan bölgelerde ihtiyaç sahiplerine dört yüz elli ile beş yüz arası bir yardım kampanyası düzenleyip e, ihtiyaç sahiplerine Ramazan paketlerimizi ilettik. E tabi bununla da bitmedi. Devam ettiği günlerde birçok yerde bu mahalle ziyaretleri veya eski adıyla köy ziyaretlerine devam ettik. dokuz Mayıs'ta Kıbrıs gazileriyle beraber, aileleriyle beraber e, yemek yedik. Kıbrıs gazilerimizin halini hatırını sormak için, onların yanında olduğumuzu gösterebilmek için onlarla beraber bir akşam yemeği, onlarla bir vakit geçirdik. Onların dertlerini dinledik. E, yalnız olmadıklarını onlara hissettirmeye çalıştık. yirmi altı Ağustos Büyük Taarruz'un başladığı Afyon Kocatepe'ye genel merkezin düzenlemiş olduğu programa katılıp Denizli'den yoğun bir şekilde o programa destek verdik. Orada bulunduk. Ee, bu bazı programları bütün il binası olarak, bazılarını birçoğunu da kendimiz Merkezefendi İlçe Teşkilatı olarak yaptık. otuz, otuz Ağustos Zafer Bayramımızı aşure e, hayrı yaparak e, o günün anlam ve önemini vatandaşlarla beraber yaşadık. on altı Ekim'de on dokuz Ekim olan Muhtarlar Günü'nü on altı Ekim'de muhtarlarımızla beraber tekrar yemek yiyerek günlerini kutladık. Bizim için önemlidir. Yerel yönetimler için, ilçe başkanlıkları için muhtarlar olmazsa olmazımızdır. Her fırsatta ama makamlarında ama farklı noktalarda onlarla birçok kere toplantı yapıp ilçelerimizdeki olan eksiklik veya gidişatı istişarede bugüne kadar getirmeye çalıştık ve bu görüşmeler de halen devam ediyor. on bir Eylül okulların açılmasıyla beraber e, tespit edilen elli öğrencimize eğitim desteği vermek için bir kampanya başladık. Bu kampanyanın sonucunda tespit edilen o elli öğrencimize eğitim desteği için temasta bulunduk. Merkezefendi İlçe Teşkilatı olarak bu yaptığımız tüm etkinliklerde veya tüm çalışmalarda teşkilatımın çok büyük payı var. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim buradan.
E, bizim teşkilatımız tam bir takım halinde çalıştı. Her biri üstüne düşen görevi sonuna kadar hakkıyla verdi.
Bu kadar işin arasında on dört Mayıs, yirmi sekiz Mayıs iki tane seçim atlattınız. Bu süreçte e, kamuoyu takdir ediyor.
Evet, e,
Siz de yakında biliyorsunuz bir sürü gelişmeler yaşandı. Bu dönemde işte masadan kalkmalar, oturmalar, çok istifalar konuşuldu, yeni üye kayıtları konuşuldu. O dönem nasıl geçti sizin açınızdan Merkezefendi olarak?
Merkezefendi olarak o dönemde e, basına yansıyan toplu istifaydı, şuydu buydu bize çok fazla olmadı. Olan nokta olmuştur, olmamıştır bilemem. Ama biz Merkezefendi adına konuşursak bizim kafamızı ağrıtacak veya bizi üzecek veya bizi yarı yolda bırakacak bir çoğunlukla istifa olmadı. E, keza şöyle bir şey de oldu. E, otuz kişi istifa ettiyse yirmi yirmi beş kişi üye oldu. E, mevcut sistemden rahatsız olup İYİ Parti'den uzaklaşıp da geri gelenler oldu. Bizi o süreç aman aman bir etkilediği olmadı. Tekrar masaya oturulduğunda da e, bunun yansıması çok hafifti bize, kalktığında da. O bizi çok etkilemedi. O genel merkez boyutunda olan bir olay. Onunla ilgili yorum yapmak çok doğru olmayacak bizim için.
Geldiğimiz noktada yine bir seçim yaklaşıyor, yine görevdesiniz.
Evet.
Ee, yaklaşık olarak yüz gün sonra bir seçim söz konusu. Artık seçim kapıya dayandı. Çalışmalar yine çok yoğun geçecek. Herkesin gözü Merkezefendi'de. Bu kez ittifakta değilsiniz artık.
Şöyle, e,
Yani daha doğrusu ittifaklar bitti seçim itibariyle.
ittifak iki bin on dokuzda alınan iki bin on dokuz seçimleriyle beraber beş yıllık bir ittifak anlaşması vardı. O dönemde iki bin yirmi dörtte yapılacak ittifa-, seçimlerde de ittifakız diye bir karar alınmadı. Böyle bir karar alınmadığı için iki bin on dokuzdaki bizim genel merkezlerimizin almış olduğu, iki, her iki partinin veya altılı masanın diyeyim, almış olduğu kararın son demlerine geldik. Merkezefendi boyutunda şunu söyleyebilirim. E, almış olduğumuz oy oranı kadar Merkezefendi Belediyesi'nde bizim temsiliyet hakkımız var. Bu temsiliyet hakkımız da iki bin on dokuzun başında e, anlaşılan tarihe kadar devam edecek. İşte ne zaman istifa olacak, şu olacak, bu olacak lafları çıkıyor tabii haklı olarak. iki bin yirmi dörtte ittifak yok. iki bin on dokuzun yerel seçimlerin süresi belliydi. Biz oradaki seçmen sayımıza ve oyumuza göre temsil hakkımızı devam ettiriyoruz. İstifalar süresi geldiğinde olacaktır. Hiç kimse merak etmesin. Merkezefendi adayımız var.
İsim açıklar mıyız, açıklamaz mıyız?
Bir on gün içinde açıklanacak. Şu an keza e, Merkezefendi boyutunda gittiğimiz için sadece Merkezefendi diyor. E, hangi partinin adayı belli ki? İYİ Parti söylesin.
Şu an bütün partiler birbirini bekliyor aday açıklamak için.
Evet, e, öyle de denilebilir. E, adayları arasında tercih yapamamış da olabilir. Aday da bulamamış olabilirler. O bizi aşan bir konu. Bizim Merkezefendi'de İYİ Parti'mizin adayı var.
Gerçi Ankara merkezli bir soru olacak ama şimdi Özgür Bey, C H P Genel Başkanı daha çok İYİ Partililere mesaj gönderiyor. Onlar bizim arkadaşımız, kardeşimiz, beraber yürüyoruz.
Adımız üstünde biz iyi insanlarız. İyi insanların toplandığı bir yer. Tabii iyi insanları yanına almak istemek gayet doğal.
Bu da size engel olacak mı? Yani daha seçimde, yerel seçimde tabanın bu kaymasına.
Hayır, engel olmaz. Sebep şu.
Bizim partimiz belli. İyi Parti bu ittifak yapmayacak. Yapmayacağını da dikte etti, açıkladı. Her partinin olduğu gibi biz de kendi adaylarımızla yola çıkacağız. Ee, İyi Parti'ye gönül vermişler. İyi Parti'nin seçmeni dediklerimiz kendi adayı varken gerçek İyi Parti ise başka yere gideceğini düşünmüyorum. Genel merkezimiz bu konuyla ilgili gerekli çalışmaları yapıyor. Bizim üstümüze düşeni biz de yapmak için e, start verdik zaten. İttifak dönemiyle bu dönemi karıştırmamakta fayda var. O dönem ittifaktık. İttifaka göre e, bölgesel adaylar çıkarıldı. Her ilçede, her ilde. Artık herkes kendi adayıyla çıkacak. Bugün İyi Parti kendi adayıyla çıkması kadar doğal bir şey yok. İyi Parti siyasi bir parti. Kendi adayını çıkarmak en doğal hakkı.
Şu an konjonktüre baktığımızda artık merkez sağ diyorlar. İyi Parti hemen hemen o bölgeye yaklaştı. Eski Demokrat Parti, Doğru Yol Parti, Adalet Parti insanlar çok yaşlandı ama nitekim onların geldiği nokta İyi Parti'ydi ya da birleştiği nokta İyi Parti'ydi. Daha önce Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verenler İyi Parti'ye geldi. Onlar hala burada mı? Çünkü onlar azınlık gibi görünse de seçimin belirleyici unsurlar.
Şöyle e,
Çok malum artık üç beş oya bile herkesin ihtiyacı var.
ihtiyacı var.
En basit örnek Baklan olsun, Babadağ olsun altı oy, on altı oyla seçim kazanıyor artık.
Oylar tek tek atılıyor. Oylar tek tek sayılıyor. Her partinin bir oya bile ihtiyacı var. Biz adayımızla bu yolu yürüyeceğiz.
Şöyle biraz ipucu verelim mi? Adayımız, gerçi kamuoyunda Fatih Coşkun konuşuluyor. dört buçuk yıldır da.
Fatih Coşkun'un adının konuşulması gayet normal. Ee, İyi Parti kurulduğu günden bugüne çok fazla emek verdi. İyi Parti'nin birçok noktasında görev yaptı. Keza e, dört buçuk beş yıla yakındır belediyede de belediye tecrübesi arttı. E, Fatih Bey'in, Fatih Başkanımızın, Fatih kardeşimizin adının konuşması, konuşulması kadar normal bir şey yok. E, bir hafta on gün içinde bu isim zaten kamuoyuna duyurulacak.
Peki şu an İyi Parti Merkezefendi ilçesini baz aldığımızda seçmenin gözünde ne durumda? Hiç böyle bir analiziniz oldu mu?
Bu analizi yapıyoruz. Demin sorduğumuz soruya da cevap vereyim. Merkez sağ. İyi Parti benim gözümde, şahsi fikrimi söyleyeyim. Merkez sağ parti olmasına rağmen cumhuriyetçilik ve milliyetçiliği en üst seviyede tutan, kırmızı çizgisinin vatan hainliği olduğunu ispat eden bir partidir. Neden? İttifakın bitme şartlarından birisi zaten e, vatan hainliğiyle e, yakınlaşma diyebiliriz, ortak adım diyebiliriz, iletişim diyebiliriz. Buna benzer birçok şey. İyi Parti merkez sağla beraber cumhuriyetçi ve milliyetçi bir partidir.
O zaman hangi kesimin oylarına talibiz bu süreçte?
Vatan haini olmayan herkesin oyuna biz talibiz.
Yüzde kaç bir oy potansiyeli var şu an? E, Pamukkale'de bayağı incelemeler yapıldı. Büyükşehir genelinde yapıldı ama Merkezefendi'de kırk dört bin civarında bir, yanlış hatırlamıyorsam, oy vardı geçen seçimde.
Evet. Ya şöyle otuz beş binde kırk dört bin arası gezen bir oyumuz var bizim Merkezefendi'de. Bu da güncel hayatta yaşanan şeylerden dolayı bir aşağı bir yukarı inip çıkması gayet normaldir. yedi yıllık bir partiyiz. İkinci belediye seçimlerine, ikinci yerel seçimlere gireceğiz.
E, yedi yıllık partiyiz ama çok hızlı süreçler yaşadık. E, kurulduğumuzun e, yakın bir zamanda seçime girdik. Ve devam eden beş yıl içinde e, süreç, ülkedeki gelişmeler, şunlar bunlar bizi hep siyaset gündeminde asıl unsur olarak zaten mevcut bekletti. Peşinden hem genel seçim hem Cumhurbaşkanlığı seçimi, keza yüz gün içinde de bir e, yerel seçimle karşı karşıyayız. yedi yıl içine, yedi yıl içinde hepsini içine sığdırabilen, e, ayakta kalabilen partilerden birisiyiz. Ve şundan emin olun, İyi Parti zayıflayarak değil güçlenerek geliyor. Kesin. E,
Bu hür ve müstakil söyleminden sonra değil mi? Ondan sonra biraz daha her şey değişti.
tabii tabii onun etkisi çok fazla. E, bilhassa bulunduğumuz noktadan rahatsız olan seçmen kitlesi Hür ve Müstakil'den sonra bize akın akın gelmeye başladı. E, ayın yedisinde toplu üye şeyimiz olacak, programımız olacak Denizli'de.
yedi Ocak.
Evet, e, bunu da buradan vermiş olayım ben. Bizim şu an üye kaybımız gibi bir söz konumuz yok. Üye kaybımız yok. Üye olanlar var mı? Var. E, toplu üye olmak isteyen grup var mı? Var. yedi Ocak'ta nasip olursa bu zaten basına e, sunulacak, davet edilecek böyle bir etkinliğimiz olacaktır.
Peki hür ve müstakil olarak seçime gidiyoruz. Ee, seçmenlere verecek olduğumuz birinci derece artık slogan diyebiliriz, söylem diyebiliriz. Çünkü insanlarımız güçlü olan tarafta yer almayı daha çok seviyor.
Evet.
Az önce ifade ettik ya, yani taban kayma ihtimali olabilir. Cumhuriyet Halk Partisi'nden İYİ Parti'ye gelebilir. Oradan e, Cumhuriyet Halk Partisi gidebilir.
Peki neden hep İyi Parti'nin seçmeni başka yere kayacak mantığı yürütülüyor?
Ne, ne söyleyebiliriz?
Başka bir e, seçmen grubun İyi Parti'ye kayma şansı da çok yüksek.
Evet.
Bu bizim seçimlerde vermiş olduğumuz algıyla alakalı bir şey. Biz yerel seçimlerle, yerel seçimler olacağı için yerelden gidiyorum. Daha iyisini yapmaya, daha iyi yönetmeye, daha iyi bir insanlara ferah ortam yaratmaya geliyoruz. Oluşturmaya geliyoruz. Ee, bütün yaptığımız Merkezefendi adına etkinliklerde iyilik iyidir sloganıyla çıktık. Bu iyiliği insanlarla paylaşmaya geliyoruz. Vatandaşlarla paylaşmaya geliyoruz. Daha iyi yapmaya geliyoruz. Daha iyisini yapmaya geleceğiz.
Çok kritik bir şey var. Şimdi biz bunu zaman zaman programlarımızda dile getiriyoruz. Yüzde otuz otuz beş ya da otuz üç civarında bir, bir oy var. Ülkücü, milliyetçi oy.
Milliyetçi kesim, evet.
Yani Büyük Birlik'ten tutun, Milliyetçi Hareket Partisi'nden, İYİ Parti'den, Zafer Partisi hakeza iki nokta sekiz oy aldı. Az, az oy değil.
Bunların yanı sıra bir de kenarda e, hiçbir siyasete bulaşmayıp bekleyen bir iki nokta dört gibi seçmen kitlesi var.
Evet.
Türkiye genelinde milliyetçi kesim.
Ülkücüler ya da milliyetçiler bir belediye başkanı olmasın. Ya da
Olması gerekiyor. Olması gerekiyor. Biz bunun e, arkasındayız, peşindeyiz. Buradaki kastımız, inandığımız, güvendiğimiz bir milliyetçi arkadaşımızı bu göreve layıkıyla oturtturmak.
adres İYİ Parti mi yoksa başka herhangi bir partide olabilir mi?
İyi Parti.
Başka bir adresimiz olsaydı burada olmazdık zaten.
Kamuoyuna önemli mesajı verdik. Daha doğrusu ülkücü, ülkücü tabana ve milliyetçi kesime mesajı verdik.
Evet.
Şimdi
Cumhuriyetçiliği de unutmayalım. Cumhuriyet de bizim, Atatürk de bizim kırmızı çizgilerimizden. Ee, Mustafa Kemal Atatürk bizim baş tacımız.
e, ilk başbuğumuz, en büyük başbuğumuz diyebiliriz kısacası.
Evet.
Şimdi yerel seçime geldik. Az önce ifade ettiğimiz gibi daha önceki seçimlerden iki değil mi? İki seçim tecrübeniz var.
Evet.
on dört Mayıs, yirmi sekiz Mayıs.
Genel ve Cumhurbaşkanlığı seçimi.
Evet, Cumhurbaşkanlığı. Biraz daha tecrübeliyiz. Bu seçimde nasıl bir metot uygulanacak? Geçen seçimde neler yaptınız? Sandık anlamında, üye anlamında, sandık tedarisi anlamında.
Genel seçimlerle ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yüzde doksan beşin üzerinde bir sandık görevlerimiz tamamdı zaten. E, Keza hukuk bölümü, avukat bölümü grubumuz hazır. Diğer geçmiş olduğumuz seçimlerde de bu arkadaşlar görev yaptı zaten. Biz o arkadaşlarla irtibatı koparmayıp halen e, görüşmelerimiz devam ediyor. Avukat grubumuz da İYİ Parti'de. Öyle başka bir partiden destek falan almışlığımız yok. O grupların hepsi İYİ Parti'de. Çok sağ olsunlar. Hepsi de çok fazla emek verdi. E, keza seçim günü biz kendimiz genel merkezimizin bulut sistemi dışında e, kendi yaptırmış olduğumuz programda da oy kayıtlarımızı mahalle mahalle tutup hangi mahallede neyiz biliyoruz. Önümüzdeki e, Mart ayında yapılacak olan seçimlerde de görev anlamında hiçbir eksiğimiz yok. Hazır olarak bekliyoruz.
Burada en büyük güç diyelim artık Yasin Vekil, Yasin Öztürk. Onun da Ankara'da olması Denizli açısından çok güzel bir olay.
Yasin Vekil,
Benim özellikle dikkat, dikkatimi çeken husus e, Sayın Akşener'le beraber kol kola gidebiliyor. Böylesine güçlü bir isim, böylesine güçlü bir karakter. Bu elbette size güç veriyordur Denizli anlamında.
Deniz Hanım'la Yasin Öztürk vekilimiz e, güç veriyor. Bunun güç vermesinden ziyade mecliste yapmış olduğu, Türkiye için yapmış olduğu çalışmalardan dolayı sizin huzurunuzda ona da ayrıca bir teşekkür etmek lazım. Teşekkür ederiz Sayın Vekilimize. E, keşke her ilde Yasin Vekilimiz gibi e, çalışkan bir vekilimiz olsa. Keşke Denizli'deki diğer vekiller de e, Yasin Vekilimiz gibi Denizli ve Türkiye'mizin huzuru için e, kendini ön plana atıp çalışıyor olsun.
Bu muhalefet olmanın ve kendisini göstermenin, istemenin de bir etkisi olabilir herhalde Yasin Vekil açısından. Çok önemli konuları tespit ediyor, ülke gündemine geliyor, ulusal basında yer alıyor ama
Etkendir ama etkendir ama şunu söyleyeyim. İYİ Parti iktidar olduğunda da Yasin Öztürk aynı Yasin Öztürk. Çalışkanlığı devam eder. O konuda şüphemiz yok. Bizim hiçbir İYİ Partili'den şüphemiz yok. Ee, ister istemez gelişmelere göre istifaden giden olacaktır. Kendi menfaat çıkarları ön plana çıktığı için. Ama kalanlar daha dik. Gelenler gidenlerden daha iyi. Hiçbir gidenin arkasından bakmıyoruz. Yeni gelecekleri merak edip kendi işimizi yapıyoruz. Hepsi.
benim en çok sevdiğim program vardı. Çok da önemsediğim Down sendromlarla bir araya geldiniz. Orada çok güzel fotoğraf kareleri vardı. Biz bunu
Evet, on dört Nisan'da Down sendromlarla e, aileleri ve çocuklarıyla iftar yemeği yedik. Down sendromu çocuklar artı bir olarak geçiyor. E, Bizim için önemli çocuklar. E, Denizli'nin dört bir yanından bu çocuklarımızı toplayıp iftarımızı onlarla yaptık. Çok güzel bir program oldu, eğlenceli geçti. Aileleri çok mutlu oldu. Hepsi geldi, bizlere teşekkür etti. Güzel insanlar.
Muhtarlar olsun, gaziler olsun, deprem bölgesine gelen insanlar olsun, sosyal durumlar.
Evet.
Bu dönem o zaman sizin için çok verimli bir dönem oldu.
Bir seneye birçoğunu sığdırdık. Şu an biz bir sene bir aylık bir teşkilatız. Ee, ama yapacak olduklarımız yapmışlarımızdan daha fazla olacak. Bundan emin olabilirsiniz.
iki bin dörtte ne yapacağız?
iki bin yirmi dörtte e, planlarımız var.
iki bin yirmi dört.
Yapıldıkça tabii yapılmasından önce e, siz değerli basında da bunu paylaşırız. E, seçim öncesi ve seçim sonrası bizim planlarımız var. Seçim sonucu ne olursa olsun bu teşkilat bizim çalışmaya devam edeceğiz.
Dünyanın konuştuğu bir olay yaşandı Suudi Arabistan'da Süper Kupa finalinde. Tüm, tüm Türkiye bir oldu.
Evet.
Hatta e, yurt dışındaki önemli spor adamları da Türkiye'yi ve Galatasaray, Fenerbahçe'yi kutladılar bu davranıştan dolayı. Sizin düşünceniz nedir? Ya Türkiye yerine niçin Su-, Suudi Arabistan tercih edilmişti?
Böyle bir maçın zaten Suudi Arabistan'da oynanması bana göre çok büyük hataydı. Samsun başta olmak üzere birçok ilimizde bu maç oynanabilirdi. Ee, Atatürk ve ne mutlu Türk'üm kelimesi, posteri, tişörtü, pazarlık söz konusu olmadığını Türk takımlarımız gösterdi. Yine birleştirici gücün, gücün Atatürk olduğunu tüm dünya dün akşam yine görmüş oldu. Hiçbir güç bizleri Atatürk sevgisinden, Cumhuriyet sevgisinden, Türklüğünden vazgeçirecek, pazarlığa giremeyeceğini tekrar görmüş olduk. İki takıma da çok çok teşekkür ederiz. Dün üstlerine düşeni yaptılar. Keza bu maça dahil olmayan diğer takımlar da sosyal medya hesaplarında birçoğu bu konuya destek verdi.
Son olarak mesajınız ne olacak? Seçmenler olsun, deniz halkına olsun, genel anlamdaki sözlerinizi alalım çünkü süremizi aşıyoruz yavaş yavaş.
Evet, e, seçmenlere mesajım şu: hiç kimse merak etmesin, İYİ Parti güçlenerek geliyor. Daha iyisini yapmaya, daha iyi yönetmeye geliyoruz. Kimseyle hiçbir derdimiz yok. Biz daha iyisini yapacağız. Bir önceki dönem Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'in de bugün ölüm yıl dönümü. Torbacılar, hainler bir şekilde bu olaya dahil oldu. Bizim için üzücü bir olay, üzüldüğümüz bir olay. Adalet bir an önce yerini bulsun ki ateşler sönsün. Bir önceki dönem Ülkü Ocakları Genel Başkanı'nı da rahmetle anıyorum. Ailesine tekrar tekrar başsağlığı deyip Saygılarımızı iletiyoruz.
Peki ille de görüşmeleriniz var. Son olarak şey sorayım. E, Denizli'de İYİ Parti'nin on dokuz ilçede kaç belediye kazanma ihtimali var? Belki bu soru size sorulmaz ama hani sizin de yapmış olduğunuz analizler, görüşmeler.
Şöyle, bu soruyu bana sorulmaz. Ben Merkezefendi İlçe Başkanıyım. Biz Merkezefendi'de kazanmak için çıkıyoruz. Diğer ilçelerde de güçlü olduğumuzu, güçlü olmak için elimizden geleni yaptığımızı bilmenizi isterim. Ee, hiçbir ilçeyi es geçmiyoruz. Hiçbir ilçe diğerinden daha küçük veya daha büyük değil bizim için. Her ilçenin kendine göre önemi var. Bütün ilçelerimizde çalışmalarımız devam ediyor.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yılın son röportajı bize ayırdınız. Bizim için de önemli bir olay tabii. Çok sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim bu yayın için.
Tekrardan
Ee, iki bin yirmi dört yılı tüm ulusumuza daha barışkın, daha huzurlu, yaşam kalitesi daha yüksek, mülteci ve terörün bittiği bir yıl olması temennisiyle.
o zaman iyi yıllar dileyelim.
İyi yıllar.
Ben çok teşekkürler bizi izlediğiniz için. Ee, İYİ Parti Merkezefendi İlçe binamızdan yapmış olduğumuz yayınımız burada sona eriyor.